Bu arada biri geliyor. Foxy geliyor. Ne yapacağım? Fenerim yok. Puppet geliyor. Puppet gelecek. Five Nights at Freddy's Help Wanted V R. Bu oyunu V R'la oynamayı gerçekten çok istiyordum ve hayal gerçek oldu. Arkadaşlar bu videoya like atarsanız, abone olursanız, ben şu an size bakıyor muyum bilmiyorum. Lütfen on binden fazla beğeni bekliyorum. Eğer ki fnaf V R'ı bir seri haline getirmemi isterseniz, yani bu fnaf V R biri, sonra bu bittikten sonra Help Wanted ikiyi, yani bunu seri halinde oynamamı isterseniz lütfen like atın. Yani on bin beğeni geldiği anda yeni bölüm gelecek. Bunu bir seri yapmak istiyorum ben şahsen. Yani şöyle söyleyeyim, V R'la bu oyunu oynamayı gerçekten çok istiyorum ve yıllardır bir hayal gibi bir şeydi yani. V R zaten bir hayaldi. Bu oyunu oynamak da ayrı bir hayaldi. Ben normalde bunu denemek için girdim. Night bir oynadım. Night iki var. Normalde gece birler hep şey kolay olur değil mi? O yüzden gece ikiden başlayalım. Hadi gelin. Evet, şu anda gece bire gece ikiye başladık. Şu an beni görüyor musunuz hiç bilmiyorum. Şu an şansa mansa video çekeceğim. Şunu dur, hatta bir Phone Guy'la konuşacağım. Alo. Alo. Heh, hmm, öyle mi? Day two, May two. Arkadaşlar eğer ki non-V R oynarsanız kapatamıyorsunuz Phone Guy'ı ama şuraya basıp ben kapatabiliyorum. Burada ne var? Çöp var. Her yerde de çöp var. Sektirebilir miyim? O, sektiremedim. Şurada bir tane daha var. Arkadaşlar bakın, çöpleri ne yapacaksınız? Çöp kutusunu açacaksınız. Ama çöp kutusu yok. E, aa, arkamızda yer var. Oha. Dolap var. Başka incelenebilecek ne var? Şurada bir cupcake var. Sönmüyor abi. Bu cupcake bozuk. Cupcake var. At cupcake'i. Buradaki coin'i aldım, merak etmeyin. Şimdi kameralara bakalım. Kim var kim yok. Burası mutfak. Burada Chuck E. Cheese olayı dönüyor. Şu an inşallah size bakıyorum. Ee, burada Chuck E. Cheese olayı dönüyor. Burada restrooms diyor. Burası show stage. Bizim reisler burada da göremiyorum ki. Aa, sadece Freddy kalmış. Bu da demek oluyor ki Bonnie, Bonnie ile Chica geliyor. Biri mi geliyor? Bakabilir miyim? Aa, oğlum duvar var lan burada. Evet, gidemiyorum duvar olduğu için. Ama tamam, kapıya erişebiliyorum. O yüzden sıkıntı yok. Sadece şurası biraz arkadaşlar bir duvara çarpıyor. Ama yetişebiliyorum, evet. İnşallah tam zamanda yapabilirim. Biri geliyor. Bonnie mi geliyor? Aa, Bonnie merhaba. Ne haber? Kapat kapıyı, bana bakış attı o. Chica sende mi geliyor yoksa? Chica yok herhalde. Chica burada mısın? Burada mı Chica? Aa! Oo, sonunda kapattım. Ne yapıyor manyak? Aa, Chica da gel. Ulan tam zamanda yapmışım. Ya ben bu işi biliyorum. Bu şey gece güvenliği... Gece güvenliği ne ya? Night guardlık işini yapıyorum işte. Aynı şeyi söylemiş olabilirim. Bonnie gelince kapatırız ya. Benim rahatlık da vardı. <laughs> Gel de kapatayım kapıyı hadi. Ya kapat şu kapıyı, bu gelecek şimdi. Chica şu an geziyor. Freddy de yerinde. Bonnie geldi. Bak şimdi Bonnie'yi göreceğiz. Bonnie gözükmüyor çünkü kapının tam arkasında. Bonnie tam orada. Şunu da alayım. Bu. Foxy burada abi. Foxy hiç hareket etmiyor. Tamam. Okey. Okey. Bonnie gitti bence.
Gitti mi lan? Gitmişsin, tamam, böyle adam ol. Abi her zaman ikinci geceler rahat olur. O yüzden dans. Oh yeah. Dans. Benim bu rahatlık gerçekten birazdan öleceğim muhtemelen. <laughs> Dediğim gibi arkadaşlar, Help Wanted V R'ı ciddi ciddi seri gibi oynamamı isterseniz on bin like atın. Ya bakarım bu, bu videoyu sevmezsiniz, izlemezsiniz. O zaman üzülürüm, ağlarım yani. Yani videosunu çekmek istiyorum şahsen. Çekerim muhtemelen. Ama siz de like atın yani. Bakalım şimdi, evet. Ra Aa oğlum Bonnie yanında lan. Aa Freddy. Aa Chica, ne haber? Ne yapıyorsun? Merhaba. Öyle bakarsın, bakarsın anca, bakarsın. Freddy de geldi ya. Freddy hareket eder mi oğlum ikinci geceden? Freddy'nin geldiğini nerede anlayacağım? Bu arada saat beş ve şarjım on yedi ve iki kapı da kapalı. Ve Bonnie de burada. Yo, Bonnie burada değil. Aç şu kapıyı. Rahat rahat oh. Foxy de hareket etmiş. Foxy de gelecek gibi. Foxy gelmezse Chica nerede? Chica gitmiş de. Ben Freddy'den korkuyorum. Ben o kapıyı var ya imki şu kapı git. Kapı açık. Yok, kapalı. İmkanı yok, açmam. O Bonnie geliyor. Hızlı geliyor bu sefer. Git lan. Eşek. Bu arada eşek meşek dedim de şarjım üç ve saat beş. Evet, bittik. Sanırım öldük. Oh tamam, tam zaman. Arkadaşlar tam böyle taklidi yapacaktım ve son anda geceye geçtik. O yüzden o zaman dans. Oh yeah. Oh yeah. Bir de like attıysanız yumruk çakın şöyle. Tak. Like attım. Like attım. Oğlum korktum oğlum, bu ne? Chica peluşu işte bu. O zaman Chica peluşuna da al lan, al lan, al. Tamam. Merhaba Glitchtrap. Ne yapıyorsun orada? Glitchtrap'e şunu bir yiyeyim. Nom nom nom. Güzel. Like atanlar şeker kazanır. Al lan. Lan. Al lan William. Lan tutturamıyorum hiçbirini. Şunu ver. Bir de FNAF ikinin gece ikisini yapak arkadaşlar dedim. Gece birler kolay olduğu için ben onları geçtim. Sadece bu iki oyunda geçtim orada. Diğerini ellemedim. Üçü üç ellemedim. O da kontrol amaçlı şey yaptım yani. O anlarsınız siz. Fonga yarıyor. Benim telefon çalıyor, bir dakika. Elimde öyle bir güç var ki. Fongay seni kapatıp açabilirim. Tık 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 tık. Çok güçlüyüm abi. Ee, bu puppet arkadaşımıza dikkat etmemiz lazım. Çalsana kardeşim. Yerlere sakın çöp atmayın. Mesela şu çöp at. Lütfen yer. Aa maske. Hor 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 hor. Şuna buna dokunsam ne olur acaba ya? Boing diye ses gelir mi? Aa. Ya bir bekle, şurada video çekiyoruz. Puppet. Burada video çekiyoruz dostum. Video, içerik üreticisine saygınız olsun. Animatrikler o kadar o kadar bak kaç yıldır FNAF çekiyoruz ya. Biraz saldırmıyorum. Şurada vantilatör var. Her FNAF oyunda vazgeçilmez. Şimdi burada ventment var. Abi gerçekten FNAF'tayım ya. Enteresan. Bak kimse gelmesin bak. Fongay'ı fırlatırım bak. Fongay yardım çağır. Polisi ara. Fongay. Sanırım e, Balon Boy gelecek gibime geliyor. İnşallah gelmez. Şunu basalım hızlıca. <gasps> Aa şey, aa, Bonnie al lan. Bonnie, Bonnie geliyor. Nereye gidiyorsun? Aa gitti. Şu maske de elimize dursun. Sıkıntı yarat ya konuş. Ne hayır lan?
Sıkıntı olduğu an maskeyi takacağız. Maske elimde dur. Bak bir sıkıntı olduğu an maskeyi tak... Sıkıntı olmadı ki daha eşek. Bir... Ne oluyor lan? Oh! Tam zamanda yanlışlıkla kapattım. Oh! Hello, I am Freddy Fazbear. Hor hor hor. Tamam yeter la, çıkar la. Allah Allah. Merhaba. Sanırım gelecek. Ne yapıyorsun lan? La. Şunu da sarak. Ya sen de gelsene kardeşim. Freddy ne bakıyorsun oradan? Ya yanlışlıkla takıyorum şu maskeyi. Canım geleceksin mi? Abicim gel artık bak. Bana oradan bakma. Bana oradan bakma. Abicim bak ben de Freddy... Şu maskeyi de yanlışlıkla takıyorum bak. Ben de Freddy'yim. Oha geldi. Geldi. Hello, I am Freddy. Hor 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 hor. Freddy olduğuma kolayca inandırabiliyorum arkadaşlar. Ben bu oyunun prosuyum bu arada. Onu da söylemek isterim. Tanımayanlar için FNAF Pro yuukrp. Merhaba, Bonnie de geldi. Sen eksiktin gerçekten. Ölmüş olabilirim. Tamam ölmedim ya. Abi bu oyun bu kadar kolay olmamalı. Tamam ya bu ko Phone Guy daha zorunu yolla lan. Git. Bu arada biri geliyor. Foxy geliyor. Ne yapacağım? Fenerim yok. Git git git. Phone Guy. Phone Guy Foxy aldı. Phone Guy özür dilerim. Şaka yapmıştım. Phone Guy Foxy aldı. Fo Bismillah bismillah bismillah. Phone Guy vallahi özür dilerim. Phone Guy vallahi özür dilerim. La çık. Git git Foxy git. Dur şu. Bir saniye. Yapma. Puppet geliyor. Puppet gelecek. Ha yok gelmiyormuş lan. Ben çok boşa gerildim şu an. Phone Guy. Phone Guy. Heh bak işte böyle arkadaşlar. Ben bu oyunun prosu olduğum için bak ben. Bak nasıl parmak yapıyorum. Yapamıyorum. Bakalım bugünkü hediyemiz ne? Salatalık mı çıkacak? Hıyar mı çıkacak? Ne çıktı? Butter for one. Yedim. William yıllar önce buraya V R'sız gelmiştim. Seni öldürmüştüm. Hatta Nightmare modda da öldürmüştüm. Şimdi tekrar karşındayım. Gel. Gel. Oh, oh yapacağım böyle. Ya Phone Guy susar mısın kardeşim? Ne yapıyorsun lan? Eee... Burada ventilation system İngilizcemin güzel olduğunda... Oo, burada bir şeyler var. Ee, William Afton neredesin? William elma dersem çık, armut dersem çıkma armut. Gel buraya gel. Şuraya da bir bakalım. Öylesine hani ayıp olmasın diye şuraya da bakalım. Evet kimse yok, sıkıntı yok. Video error. Şimdi ee, şuna bas. Şuna bas. Tamam. Bura biraz zorlayacak bizi de. Bu sistem. Ee, William geldi herhalde. William'la arkadaşlar bir dostluk ilişkimiz var. O yüzden bana saldırmıyor kendisi. Gelse gelirdi şimdiye kadar. Yanlış mıyım? Saat dört oldu. Çok hızlı geçiyor. Ya William beni böyle küçücük şeylerle korkutabileceğini sandıysan yanıldın yani, haberin olsun. Abartıyorsun. O kadar arkadaşlığınız var yani. Sen böyle ventilation error falan böyle yapar mıydın sen? Bu arada arkadaşlar bir milyon abone olmamız için hemen abone olun, like atın. Şu an gittim yani FNAF pizzacısında şu an kapışıyorum sizin için. Fazbear Fright'tayım şu an. Ee, bu William gelmeyecek gibi. William'ı görseydik ya bu el kazandık. Şimdi birazdan en korkuncuna gireceğiz ya. Dark Rooms çok korkunç. Bu ne?
Oo, exotic beverage. Kapağını açalım abi. Açamıyor muyum? Direkt içeceğim mi? Yedim lan az önce. Her, yani her gün içecek yemeden duramam. Çok bölüm var zaten abi. Çok korkunç. Bu çok korkunç ya. Nasıl ışık tutacağım? Aha böyle. Abi bu gerçekten çok korkunç. Merhaba. Oo. Ağlayan çocuk muyum şu an? Bak beni korkutma. Sen de anlaşalım. Beni korkutma, tamam mı? Sen beni korkutma. Ben de gideyim. Şu geceye geçeyim, ne dersin? Hadi dostum gel bak. Senin mi yetmiş saniye seni mi bekleyeceğim ben? Evet tamam. Bu yavaş yavaş ilerliyor. Ben ışığı şöyle tutayım. Tam X'e geldiğinde onu durduracağım. Ve önümü görmüyorum ve çok korkunç. İlerle lan. Bak bak nasıl hareket ediyor. Ses kasmam lazım abi. Sessiz olmam ve ses kasmam lazım. Şu an şurada. Onun hareket etme sesi mi? Bak. Bak bir yere geçti bak. otuz saniye. Aha. La şuraya gel, şuraya gel, şuraya gel. yirmi saniye var. Şuraya gel lan, şuraya gel. Abi şuraya gelsen on saniye. Bittik. Bittik. Aa bittik. Lan bir tane vuracağım. Abi bak o kadar FNAF'ı şey Springtrap'ı yendik, Freddy'yi yendik, Bonnie'yi yendik. Bir şu küçücük şey velede yeniliyoruz. Böyle bir şey olamaz. Geç şu ortaya. Şimdi buraya geleceksin, tamam mı? Buradan buraya geçeceğim, buradan da buraya geleceğim. Hadi. Hadi seni bekliyoruz. Orada doğrulum, şuraya geç. Daha kırk dört saniyem var. Daha yavaş yavaş geç şuraya. Ama yakaladım. Az, fırla, az daha kolu fırlatacaktım. Oo telefon. Benim telefon çalıyor. Bir de. Abi bir de diyorum ki. Ne haber lan? Aha oğlum. Şimdi elimden kaçamazsın. Gel buraya gel. Gel. Allah. Dur elimden kaçamazsın bu sefer. Dur. Dur dur. Bunu tutturacağım. Vallahi tutturdum da tam denk gelmedi. Şunu da alayım bir. Aha aldım. Al lan. O bu sefer tutturdum herhalde. Yok o da kapıya çarptı. Allah belasını versin. Bir tane de Parts and Service oynayalım. Ne dersiniz? Bonnie yapalım hadi. Hadi gelin. Bunu non-V R oynamak gerçekten güzeldi ama şimdi hiç güzel gibi değil.
Welcome back to Parts and Service. Oh no, it looks like Bonnie's and carefully remove it from its socket.
Bonnie'nin sol gözü. Yani onun şurası. Abi sakin ol. Aldım Bonnie.
Great job.
Bismillah.
Deposit the left eye in the cleaning receptacle on your left.
Tamam.
Well done.
Attım.
Now, firmly grip Bonnie's right eye and carefully remove it from its socket.
Tamam. Bismillah. Bonnie. O kadar dostluğumuz var bak.
Deposit the right eye in the cleaning receptacle on your right.
O kadar dostluğumuz var Bonnie.
Good job.
Attım. Beni ısırma.
To open Bonnie's faceplate, carefully press the two buttons located on either side of Bonnie's jaw.
Şuradaki.
When done correctly, you should hear two small clicks.
Bismillah. Ne oluyor lan?
Well done. You now have access.
Ne yapıyorsun? Neye basacağımı unuttum. Yemin ederim. Bismillah. Şu... Duymadım.
Something is not right.
Oh.
One of those notes is out of tune.
Tamam. Bir şey sıkıntılı.
You may push the button again to replay the audio check.
Dur bir daha. Bir daha söyle.
Press the colored button that corresponds to the incorrect note.
Tam sonuncuyu düzelteceğiz.
Press the blinking button again to verify your work.
Düzelttim. Tamam. Şu an düzgün olması lazım canım. Lan düzgün.
Ya niye jumpscare atıyorsun? Ben sana düzgün yaptım. Bak şimdi dostum.
Welcome back to Parts and Service.
Ver şu e, sol gözünü.
Oh no, it looks like Bonnie. Great job.
Ver sol gözünü at şuraya.
Deposit. Well done.
Ver sağ gözünü.
Now, deposit the right eye.
At şuraya.
Good job. To open Bonnie's faceplate.
Aç ağzını.
Well done.
Tamam.
You now have... Something is not right.
Dinleyeyim şunu.
One of those notes is out of tune. You may push the button again to replay the audio check.
Abi şimdi buradan mı geliyor, buradan mı geliyor?
Press the colored button that corresponds. Press the blinking button again to verify your work.
Aa, dur. Şunu yapayım bu sefer de. Oldu, tam tersini yapmışım.
Great job. Bonnie is in tune and ready for his solo.
Tamam.
Let's close him up. Simply replace both eyes in the same order that you removed them, then close up the faceplate, and we'll call it a day.
Ha. Gözleri gözleri koyacağım. Bonnie beni ısırma. Bonnie beni ısırma. Bonnie o kadar dostumuz var, beni ısırma. Bonnie o kadar dostum, neye basacağım? Dur, maskeni kapa, düzelteceğim. Beni ısırma.
Well done.
Ay.
That concludes your parts and services task.
Abi lütfen. Dur, burnuna basabilir miyim?
See you next time.
Ha, basamadım. Of. Of, çok korktum. Aç, çevir şunu, çevir. Az da ölüyordum, çevir şunu. Ay, cupcake. Yiyebiliyor musun? Bak çok korkuyorum zaten, oradan bakış atma bana. Arkadaşlar bir, bir tane daha yapalım, ondan sonra videoyu bitireyim. Chica'yı da yapak, videoyu bitireyim arkadaşlar. Dediğim gibi bunun devamını çekmemi isterseniz lütfen like atın ve abone olun. Abi çok terledim.
Welcome back to Parts and Service.
Oo merhaba.
There have been customer complaints about Chica's acrid smell.
Merhaba Chica. Ee, bak şurada bir tane pizza var canım. Onu alabilir miyim?
Sounds like Chica has Chica's exterior and place it in the refuse bin on your right.
Aldım. Kaset aldım. Hepsi FNAF lore'u. Bak sana FNAF lore'unu anlatmam gerekirse yuukrp'un videosunu izleyebilirsin. Yoksa yani öğrenemem. Pizzaları alayım. Ben çok uzatmayayım. Yoksa dayağı yiyeceğim. At şunu. Ver şunu. Şurada bir tane koyun var, onu da alayım. Hop aldım. Ye. Şurada da pizza var. Bitti mi?
Good job.
Bitti.
Make sure in her beak.
Tamam.
Carefully press the two buttons located on the sides of Chica's head.
Bismillah. Bastım.
Oh no, it looks like Chica has picked up some unwanted friends.
Ne yapıyorsun eşek? Of çok korktum.
To clear the infestation, apply the Fazbear Entertainment Restaurant Grade Chemi Spray to Chica's exterior.
Böcek. Yiyebilir miyim? Yedim.
Press the button under the hanging canister.
Kemik sprey.
Avoid inhaling the chemi spray.
Abi şey yapma.
Exposure to cleaning, disinfecting, and maintenance chemicals may result in rest.
Tamam. Tamam. Tamam abi şunu bir alabilir miyim? Sana zahmet. Şunu taksam sana. Isırma beni. Isırma beni. Cupcake gel. Gel cupcake.
Well done.
Of.
Oh no, it looks like Chica needs another dose of the chemi spray.
Ne oluyor lan? Merhaba. Sen bana bakıyorsun, böcek var.
Do not let the infestation spread.
Dur. Of. Sen kaçacaksın değil mi?
Be sure to give the canister button another push as needed.
Bak önceden söyle. Kaçacağını bana önceden söyle.
Return the cupcakes to Chica's plate.
Niye kaçıyorsun? Dur gel buraya gel. Aha tuttum. Vallahi tekte tuttum.
Great job.
Mal. Allah Allah.
Chica is ready to serve pizza and hugs to the kids again.
Tamam.
Take a complimentary slice of pizza for a job well done.
Artık okey. Pizzayı yiyeyim abi. Ver abi. Şu, ama ben pizza yemeyeceğim. Böcek yiyeceğim. Dur. Böceği ver ya.
Go on, take it.
Pizza. Al sen de ye. Sen de ye. Yesene lan. Ben yiyeyim.
Delicious.
Sen de ye. Sen de ye.
See you next time.
Lan ye sen. Yeme sen yeme. Hepsini ben yiyeyim. Allah. Bonnie Bites. Çikolata. Yam yam. Bak oğlum. İyi, iyice bak. O en başta sarkılıyordu. Şimdi böyle dik duruyor. Sen beni öldürecek mi? Ne yapacağım bilmiyorum ama. Bak gelirsen şu şekerlere hepsini hiçbirini tutturamıyorum bu arada, haberin olsun. Allah. Ya birini de tutturayım be kardeşim ya. Bak. Yok arkadaşlar olmuyor. Ben çok zorlamayayım. <laughs> Burada bu arada basketbol topu var. Onu alabilir miyim? Ver kardeşim. O ben profesör... Ben profesyonel futbolcu. Böcek ver böcek. Böcek bakın arkadaşlar. Bildiğiniz böcek. Böyle yiyebilirsiniz. Siz yemeyin gerçekten. <laughs> Ben ünlü basketbolcu, ünlü basketbolcu yuukrp. Oo, oo Allah. Nereye vurdum lan? Bir tane daha ver. Ben ünlü basketbolcu. Tüm FNAF evreni beni tanısın kardeşim. Şuradan bir tane o. İzleyin şimdi. Oh. Gitme. Gittiler. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, bugünlük bu kadar olsun. Devamını isterseniz devamını çekeceğim FNAF V R'ın. Ben çekmek istiyorum. Umarım size desteklersiniz, like atarsınız, abone olursunuz. O zaman hadi ben kaçıyorum, çok terledim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.